Dikâlâsı'nda yine birlikteyiz. Masamızın üzerinde kocaman bir motosiklet neden var diye sorarsanız bugün Jeff Nichols'ın yeni filmi The Bikeriders'ı konuşacağız. Uzun süredir ortalarda görünmeyen bir tür motorcu filmleri. 1953'te başrolünü Brando'nun oynadığı The Wild One'la başlayan, sonrasında Easy Rider'la kültleşen bu tür Jeff Nichols'la geri döndü. Arada bir dizi izledik, 7 sezonluk Sons of Anarchy'ydi değil mi o dizi?
Evet. Evet.
Ama film olarak herhalde uzun süredir bir motorcu filmi çekilmemişti. Güzel de bir filmle karşı karşıyayız.
Bir de böyle bir motorcu filmi çekilmemişti hiç.
Evet, bu işte Jeff Nichols devreye girince böyle oluyor. O kadar nevi şahsına münhasır bir yönetmen ki Mud, Loving, Midnight Special, ne say say say.
Evet. Evet. İyi bir yönetmen. Bence zaten filmin şansı, senaryonun şansı Jeff Nichols'ın onu çekmiş olması. Değil mi? Yani.
Ya hikaye güzel bir hikaye aslında.
Güzel.
2003 senesinde Danny Leon isimli bir foto muhabirinin hazırladığı, aslında kendisi de motorcu bir dönem 63-67 yılları arasında Chicago Outlaws adlı bir motorcular kulübüne katılıyor ve o dönemi fotoğraflıyor ve röportajlar yapıyor.
Gazeteci. Foto muhabiri.
Sonra da bunu kitaplaştırıyor.
Tabii 65-73 arası galiba o röportajlar, filmde geçen röportajlar da filmin başında yazıyor. 65 ile 73 arası yaptığı şeylerin toplamı gibi.
Olabilir. Ben tarihi yanlış hatırlıyor olabilirim.
Şimdi burada şeyden bahsetmek lazım. Brando'nun meşhur o posterinin olduğu şapkalı, hatta David Lynch'in Twin Peaks 2017'de bile onun bir replikası, bir karakter olarak o kıyafetli bir motorcu karakteri vardı. O çok Amerikan kült bir motif aynı zamanda. İşte Easy Rider zaten öyle. Motosiklet başka nerelerde var? Mad Max'te bile var, değil mi? Motosiklet meselesi. Fakat bunların hepsi belirli bir dramanın içerisinde onun içine eklemlenmiş bir öge olarak. Ama burada biz tamamen burnumuza egzoz kokusu gelecek kadar harıl harıl bir komple motor filmiyle karşı karşıyayız.
Şöyle kısaca konuyu
Konu Orta Amerika'da motor sevdalısı abiler, cool abiler, o yılların 60'ların beyaz adamları, tabii siyahiler yok aralarında.
Anlatsan.
Bir araya geliyorlar ve bir neydi? Vandallar adında bir şey kuruyorlar. Motor kulübü kuruyorlar. Takıldıkları barda falan. Fakat yıllar içerisinde bu kulüp büyüyor, büyüyor, farklı illere, eyaletlere yayılıyor ve artık iş kontrolden çıkıp o efendi serseri abiler formatından çıkıp uyuşturucu satan, cinayet işleyen çete, motorlu çete olaylarına evriliyor. Bu hikayesi bu. Hikayenin içerisinde de Benny diye bir karakter var. Bir de bir Johnny var olayların başında kulübü yöneten. Ve hikaye bize de anlatan Benny'nin karısı Katie. Hikaye bu. Burada bence çok güzel bir şey yapmış. Şimdi bir kere hikaye benim için çok derin bir şey değil. Yani motorcu, beyaz, o white Anglo-Sakson abilerden ne kadar bir derinlik çıkar? Orada bir motor sevdası var. Ve çok erkek bir dünya kurulmuş.
Ama Jeff Nichols bu erkek dünyayı zaten mesela Mud Loving'de de aynı şekilde ve çok iyi anlatıyor erkek dünyasını.
Aynen öyle. Çok iyi, çok iyi anlatıyor. Çok iyi. Hikayenin, hemen sana söz vereceğim. Hikayenin içerisinde kadınlar biraz kenar süsü gibi ve biraz da grubun, çetenin ortak malı gibi bir durumda var. Fakat bu dezavantajı, bu hiç kadın olmaması işin içinde dezavantajını avantaja çevirmek için Katie karakterini anlattırarak meseleyi, bütün anlatıcı, hikaye anlatan Katie ve bir aşk meselesi de işin içine bir sevda meselesi koyarak orada kadınların şeyini biraz, kadın olmayışının gazını biraz alarak çok akıllıca bir iş yapmış. Bunu da hemen unutmadan söyleyeyim.
Burada aslında kitaba da sadık kalmış bir şekilde.
Evet.
Çünkü Danny Leon'la yapılan röportajların çok büyük bir bölümü de yine Jodie Comer'ın oynadığı Katie karakterine ait.
Evet. Jodie Comer.
Bu arada gerçekten oyunculukların üst düzey olduğu, yani Tom Hardy.
Canım benim. Evet.
Şimdi oyunculuklarda şöyle de bir şey var. Tom Hardy'nin oynadığı Johnny karakteri böyle klasik aile yaşamı içine sıkışmış, işi gücü olan çocukları, karısı falan var. Ama daha büyük, daha heyecanlı bir şey yaşamak istiyor, bir şey yaratmak istiyor. O sırada motor yarışları falan yapıyor derken işte evde televizyon izliyor ve The Wild One, yani 1953'te Laszlo Benedek'in çektiği, başrolünde Marlon Brando'nun oynadığı film var ve bu da yine bir motor çetesiyle ilgili ve bu filmi izlediğinde artık hayatın amacını bulmuş oluyor. Bir motor kulübü kurmak. Sonrasında şimdi buraya kadar anlattığım şey çok Brandovari bir oyunculuk yok mu film boyunca?
Evet. Özellikle Johnny karakterinde.
Sadece evet, Johnny karakteri hani böyle Marlon Brando ve The Wild One filmin böyle her yerine işlemiş gibi. Mesela benim aklıma şey geldi. Dedim ki şimdi aslında Chicago Outlaws o motor kulübünün adı.
Evet.
Ama filmde The Vandals olarak, Vandallar olarak değişti diyor. Dedim ki Jeff Nichols acaba o da The Wild One'dan etkilenmiş olabilir mi? Çünkü orada ciddi bir vandalizm vardır.
Ama Easy evet. Ama Easy Rider da var tabii şeyde, filmde. Direkt gönderme de var Easy Rider'a.
Easy Rider'a gönderme de var ama böyle Wild One'daki o vandalizm, işte ismin Vandallar olması ama bir de böyle Brandovari bir oyunculuk.
Ama öyle ya, hatırlamıyor musun? Şimdi motorcu deyince motorcu çeteler, aşırı milliyetçi, işte beyaz, ırkçı bir tarafı da olan, değil mi? Böyle bir algısı var maalesef Amerikan kültüründe. Şeyi hatırla, Robert De Niro'nun yazıp yönettiği Bronx Tale miydi? Bronx Tale'de o İtalyan mahallesine bir motorcu grup gelir.
Evet, Bronx.
Onları bir güzel marizlerine kayarlar, yollarlar. Yani o İtalyanlarda. Hep böyle bir negatif bir şey vardır. Aslında Easy Rider'da Dennis Hopper'ın yaptığı da odur. O özgürlük meselesini, Amerika'nın özgürlükler hikayesinin içerisinde sıra dışı sayılabilecek motorculara aslında hiç de şey gösterilmediği, hoşgörü gösterilmediği üzerinedir biraz da. Alttan alta o Amerikan özgürlüğünü eleştirir. Dediğin gibi Jeff Nichols tabii ki bence en çok oradan etkilenmiş, oradan çıkış yapmış. Ama bir yandan da kurgusal bir şey yapılmış burada. Yani gazetecinin, foto muhabirin şeylerinden esinlenilmiş ama bir senaryo yazılmış tabii.
Tabii ki. Ama şeyi de güzel yansıtıyor aslında. Yani o dönemin 60'ların 70'lerin sosyopolitik ve sosyokültürel havasına baktığında bir sürü şey oluyor aslında işte.
Evet.
O yıllar Vietnam sonrası özgürlük fikrinin, eşitlik fikrinin farklı konuşulduğu, işte, feminizmin yeniden böyle ateşinin harlandığı, işte LGBT'ye
Biraz kulübün bozulması da Vietnam gazilerinin dönüşüyle başlıyor aslında. O travmatik şey topluma da yansıyor bir yandan da.
tabii. Yani onlar çünkü neden? Bütün o izolasyon içinde ait olacakları bir yer arıyorlar ve işte bu motor kulüplerinde kendilerine bir aile buluyorlar.
Arıyorlar.
Aslında mesela Benny böyle bir yalnız kovboy gibi takılıyor ama Ailesi onun işte vandallar.
Biraz futbol aidiyetine benziyor. Renkler üzerinden gidiyorlar değil mi?
Çok benziyor. Evet.
Renklerimizi koruyalım, renkleri.
Semboller, renkler.
Çok sığ tabii kültür. Yani çok sığ bir kültür şey. Yani o motorcu şeyi sığ abiler yani. Bir delikanlılıkları var o ilk kuran. Şimdi Benny'den bahsedelim. Ne kadar yakışıklı genç kızlar özellikle wow derler.
Elvis'te de öyleydi.
Yani değil mi? Ne kadar iyi.
Burada ama öyle bir James Dean şeye gelecektim işte, o Brando, sanki Marlon Brando ile James Dean olmuşlar bir şekilde gibi bir hava yok mu sence?
Austin Butler mıydı?
Austin Butler.
Çok yakışıklı. Bir de inanılmaz cool, minimal oynuyor.
Evet.
Tam o. Bir de cool'luk zaten her yere yayılmış durumda. Aşırı herkes cool. Tabii benim çok sevdiğim Jodie Comer oynuyor. Şeyde ilk görüp aşık oldum. Biraz geç keşfettim ama.
Ben evet, Dr.
Killing Eve'de ilk izlediğim.
Foster vardı. BBC'de izlemiştim. The White Queen falan daha oralarda.
Ya daha 31 yaşında ya.
Evet. Ama yani bir yerden bir patlayacaktı.
Yani Killing Eve'de 25 yaşında oynamaya başlıyor.
Evet. Evet.
Düşünsene ve ilginç bir hikayesi var, İngiliz zaten. Lise mezunu falan.
Evet.
Direkt oyunculuğa geçmiş bir hatun.
Doğal yetenek.
Çok yetenekli. Onun o tribal böyle tekinsiz, ne yapacağı belli olmayan kaş göz hareketleri şeyde Killing Eve'de çok vardı. Şimdi burada da oyunculuktan bazı parçalar var ama çok Amerikan, Orta Amerikan bir kadın olmuş. Ne kadar başarılı.
Zaten aksanıyla ilgili herkes şaşkınlığa uğramış durumda ve Oscar'ın şimdiden en büyük adaylarından biri olarak görülüyor.
Çok iyi değil mi? Çok iyi.
Listelere yazılıyor şu anda. Çok iyi bir oyunculuk.
Filmin tarzından, film dilinden biraz bahsedelim aslında. Film, sevgili izleyiciler, böyle bir romantik, böyle bir akışı, dramatik akışı olan bir film değil. Bir dramatik akışı var ama yarı belgesel gibi de görünen bir film.
Evet.
Ya bu bilinçli olarak yapılmış. Bir sürü yer böyle bir Levi's reklamı gibi, bir canlandırma gibi. Oraları bilinçli olarak Jeff Nichols öyle çekmiş. Bu da bizi neyi sağlıyor? Karakterlerin o küçük oynamalarını, değil mi? Çok mimiksiz ve küçük oynamalarını bir sinemasal bir mantığa oturtuyor bu şekilde. O anlamda çok başarılı. Çünkü hikayeye baktığında aslında bir işte bir şeyin, bir yapının kurulup bozulup değişimi, bir çöküş hikayesi aslında.
Tabii başlangıç, yani kuruluş, yükseliş ve bitiş hikayesi baktığın zaman.
Yani. Evet.
Burada belgesel gibi dediğimize bakıp da böyle sıkıcı bir şeyle karşılaşacağınızı falan da tabii ki düşünmeyin.
Yok.
Gayet akışı böyle ideal bir, evet, izlenir bir kurgusu var.
İzlenir bir şey, evet.
Onun dışında senin o dediğin anlar var ya, işte kitapta mesela o şey var, Jodie Comer'ın Kathy'nin barda Benny'i ilk gördüğü sahne, böyle Benny'nin elleri Bilardo masasının üstünde.
Müthiş.
O fotoğraf gerçek. Jeff Nichols kitaptaki bir sürü fotoğrafı aynı birebir filmin içine evet canlandırmış, kullanmış.
Canlandırmış, kullanmış.
Orada Jodie Comer'ın gördüğündeki o etkiyi bir sürü kadın yaşamıştır.
Çok güzel.
Bir sürü erkek de yaşamıştır.
Beni onun yanına geldiğinde masada oturdukları sahne bence çok romantik, çok güzel bir sahne.
Evet. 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 Çok güzel bir sahne.
Kadın oyuncu, erkek oyuncu tamamdır, güzel. Diğer oyuncular çok önemli. Şimdi tabii hafif belgesel gibi aktığı için motifler var. İşte Kaliforniya'dan bir motorcu geliyor. Bunlara takılıyor.
Funny Sunny.
Evet, Funny Sonny kim? Norman, değil mi? Şeydeki, Walking Dead'teki Daryl.
Walking Dead. Evet.
Şimdi tam Cuk, orada da motorcuydu zaten. Bir de değişik dişlerini yapmışlar falan filan. Çok da iyi oynuyor. Şimdi oradan Funny Sonny diye bir karakter geliyor. Çok önemli bir oyuncu geliyor.
Evet.
Zaten Jeff Nichols'ın sürekli çalıştığı Michael Shannon.
Shannon. Bütün filmlerinde var neredeyse.
Evet, ilk Boardwalk Empire'da rastladığım ve hayran olduğum oyuncu.
Evet.
Bütün filmlerinde hemen hemen var.
Biraz iltimas da geçmiş ona.
Onun
O
çok büyük bir rolü yok ama çok önemli.
hem önemli, şöyle bir iltimas geçmiş. Şimdi aslında başrolde 3 kişi var. İşte Katie, Benny, Johnny. Fakat işte o belgesel kurgu şuna izin vermiş. Danny Leon karakterini oynayan, yani foto muhabiri oynayan kişi diğer bütün karakterlerle söyleşiler yapıyor ve bu sayede biz karakterleri tanıyoruz.
Evet. Tanıyoruz tabii.
Hem onların hikayesini öğreniyoruz hem de biraz hikayenin derinleşmesini sağlıyor. Kurgunun bütünleşmesini sağlıyor.
Bir röportaj tarzı anlatım var.
Evet, onlar çok güzel. Ben bir tek bu neden Vietnam'a askere alınmadığını anlattığı sekansı filmde benim takıldığım tek yeri oldu aslında. Çok uzun, uzun ve bir amaca hizmet etmeyen.
Biraz beylik ve kötüydü bir sahne. Yani Jeff Nichols ara rollere de çok iyi oyuncuları koyarak inanılmaz bir zenginlik yaratmış.
Evet.
Şimdi ben üf Neşe söyledi bir motor filmi izleyeceğiz falan filan <laughs> diye oturdum ama film aktı yani. Çünkü hani hem Jodie Comer'ı çok seviyorum.
Evet.
Bir de merak ediyorsun tabii ne olacak, hikaye nereye gidecek diye.
Müzikler çok güzel.
Müzikler çok güzel.
Dönemin, mesela sen siyahiler yok dedin. Evet, o dönem ama müziklere baktığında siyahi müziği filmin içine bayağı bir nüfuz ediyor.
Siyahi müziği tabii.
Çok çok iyi şarkılar var. Yani soundtrack'ini baştan sona dinleyebilirsiniz. Ben dün açtım, böyle dinledim. Gerçekten boş şarkı yok. Acayip güzel bir soundtrack'i var filmin.
Evet, şimdi aslında nedir? Bir yandan da hani heavy metal kültüründen de biraz bahsedelim. Şimdi motorculuk kültürüyle heavy metal müziğinin doğuşu çok birbirine yakın. Nedir? 68 tarihinde meşhur Born to be Wild şarkısı şeyde çalar o.
Şeyin soundtrack'inde vardır. Easy Rider'ın soundtrack'inde vardır. Ve ilk kez metal kelimesinin içinde geçtiği şarkıdır.
Geçti. Evet.
Yani bu bir başlangıç bir. O yüzden hard and heavy ve heavy metal kültürü, rock kültürü hep de motorculukla böyle devam eden bir kültürdür. Şeyden de bahsedelim. Easy Rider göndermesi çok güzel. Bu Funny Sunny'nin hani klasik şey vardır ya. Peki ne oldu diğer karakterlere diye işte flashbacklerle kız anlatıyor, Kate anlatıyor. Şey diyor, Funny Sunny diyor, Easy Rider'ı oynatan sinemaların önünde diyor günlük 5 dolara diyor duruyormuş diyor. Hani motorcu millet filme gelsin diye diyor. Öyle bir Easy Rider direkt göndermesi de var.
Evet. Çok tatlı bir gönderme.
Film güzel yani ben beklediğimden daha iyi bir şey buldum. Ama mükemmel, acayip şaşırtan, sürekli yeni kartlar açan bir hikayeden çok yönetmen Jeff Nichols'ın yani bir kitaptan, gerçek olaylardan derlenmiş bir şey olması, Jeff Nichols'ın çok iyi bir film kurması ve oyunculuklar bence filmi öne çıkarıyor.
Yani Jeff Nichols 2003'te işte kitaba rastlıyor ve yani iyi bir hikaye bulduğunun farkında. Aslında uzun yıllar üstünde çalışıyor ama çalıştığı şey de hikayeyi nasıl aktaracağı. İşte o belgeselle kurgu karışımı değişik tarzı yakalayana kadar dokunmamış işe.
Evet.
Bu arada şeyin bir röportajını okudum. Filmde onu da bir fotoğraf öğrencisi olarak Jeff Nichols yazmış. Beni diyor çok güzel temizlemiş Nichols diyor. Motora bile bindirmemiş. Beni tabii tabii tertemiz bir fotoğraf öğrencisi yapmış diyor.
Tertemiz.
Şöyle küçük bir not düşeyim. Bizim aynı zamanda rotka.org diye bir web sitemiz var. Orada Chicago Outlaws'un, yani bu hikayenin alındığı gerçek motosiklet kulübünün upuzun bir hikayesi yer alıyor. Detaylı bilgilere Rotka.org'dan da ulaşabilirsiniz.
Evet. Güzel bir film. Bakalım bu yılın değil mi Oscar'larda mı yarışacak?
Oscar'larda yani özellikle Jodie Comer'ın olacağı, yani bakıyorum listeler şimdiden yani tahmin listeleri bunlar tabii ki.
Evet.
Ama büyük eleştirmenler, sözü geçen eleştirmenler bütün listelere özellikle Jodie Comer'i yazıyorlar. Kimi listelerde Austin Butler'ı, Tom Hardy'yi de görüyorum.
Evet.
Tom Hardy de aslında
Tom Hardy'ye bence en iyi yardımcı erkek falan verilebilir.
verilebilir. Yardımcı erkek diyorsun da aslında Benny'den çok daha anlatılmış, çok daha
Tabii. Esas o en Amerikan, en o aile babasının o hale gelişi bir yandan.
Evet. Şimdi orada şöyle bir şey var. Bir yerde şimdi bu kulübün İlk suça bulaşması Benny'nin dayak yemesiyle oluyor.
Evet.
Benny dayak yiyene kadar bunlar kendi halinde takılıyorlar, motorcular. Evet, etrafa bir rahatsızlık veriyorlar. Böyle sınıf, dışlanmışlık kavramları da var. Bir sahnede bunlar böyle bir kasabadan içeri girerler. Sağda solda aşırı temiz giyimli beyaz Amerikalılar 0 kilometre böyle şahane parlak arabalarının yanında dururlar. Bunlar bir anda girer. İşte orada o sınıf ve dışlanmışlığı evet görüyorsun.
Orada diyaloglar da var zaten. Yani motorculuğun hep aykırılıkla şey yapılması, anılması meselesini.
Evet. Şimdi bir yerde şey diyor Tom Hardy, bizden korkuyorlar diyor.
Evet.
Şimdi o bizden korkuyorlar dediği yerdeki ifadesi çok iyi.
Barı yaktıkları sahnede.
İşte bizden korkuyorlar diyor ve gücün farkına varıyor.
Gücün farkına varıyor.
Orada da işte o Amerikalı alt sınıftan işçi adam bir anda kendini çok güçlü hissetmeye başlıyor ve artık başka şey, yani bir motor kulübünden motorcular çetesine dönüşümün başlangıcı aslında o hikaye.
Güçlü ve önemli hissetmeye başlıyor. Evet.
Sonra da işte zaten başkaları karıştıkça bu işin içine mesele artık uyuşturucudan adam öldürmeye kadar geliyor. Ama şimdi başka bir şey sana soracağım. Sen güzel ifade edeceksin bence. Katie, Johnny, Benny üçgeninde
Üçlü bir aşk üçgeni aslında.
evet, neredeyse bir aşk üçgeni.
Tabii onu diyor ve ikimizi de terk etti diyor zaten.
Evet. Evet. Yani aslında muhtemelen bir yani iki eşcinselin aşkından falan bahsetmiyor.
Şunu şimdi filmde tek eleştirebileceğim yer orası aslında. Şimdi filmin o belgesel hali, bu arada Jeff Nichols iyi ki yıllarca beklemiş. Orada Katie ile Benny'nin biraz sulu zırtlak aşk hikayesi etrafına kursaydı bunu anlatamayacağını ve çok klişelere düşeceğini, yeni bir şey yaratamayacağını biliyor akıllı bir yönetmen.
Çok kötü olurdu.
O yüzden yıllarca ben bunu nasıl yapsam. Daha Marquezvari, Kırmızı Pazartesi gibi birinin anlatıcı oldu. O röportaj şeyinden çıkmamaya çalışıyor. Fakat bu da bize Benny, Johnny ve Katie arasındaki o şeyin, o işte gizli bir eşcinsel bir durumu var, o sevginin niteliğini oraya çok girmemizi engelliyor o soğukluk biraz. O böyle bir etki olarak, bir kafamızda sorular olarak kalıyor. Filmin yapısından dolayı oraya çok fazla giremiyor. Eser miktarda yapabiliyor diye düşünüyorum yani.
İşte yani orada bir gizli eşcinsellik mi var Johnny'de? Onu vermeye çalışmış, böyle iyice yüzlerinin yaklaştığı bir sahne var. Yoksa farklı bir bağ mı? Ama orada bir üçgen var. Bir de şey tabii, Benny kimsesiz, ailesi vandallar, Johnny'nin her şeyi vandallar ama Katie Tam bir vandal falan değil.
Tabii.
O aslında bir tarafıyla geleneksel bir kadın ve Benny geleneksel aileyle tanışıyor ve geleneksel aileyle işte o motorcu ailesi arasında bir karar vermesi gerekiyor. Yani Johnny'yi mi seçecek, Katie'yi mi seçecek?
Aynen öyle. Finalde onu söylemeyelim neyi seçtiğini, değil mi?
Yoksa evet, söylemeyelim ama ağladığı yer çok güzel.
Evet. Çok güzel sahne. Ya hiç ağlamamış bir karakter neticede.
Evet. Evet. Ağlıyor. Yani onu da söylemeyelim.
Onu da söylemeyelim, söylemeyelim.
Evet.
Niçin ağladığını söylemeyelim.
Evet. Çünkü çok güzel bir sahne.
Katie çok güzel kurulmuş bir karakter. Vandalların diğer vandal üyelerinin, kulüp üyelerinin karılarından da farklı kıyafet olarak falan. O tam 60'lar kadını.
Johnny'nin karısını seviyor bir de bir tek. Diğerlerinden pek hoşlanmıyor.
Evet.
Çünkü diyor onlar işte bu benim erkeğim diyen tipler diyor. Johnny'nin karısı öyle değil. Onun için onu seviyorum.
Çok sevdiğim bir sahneden bahsedeyim en son.
Evet.
Bence çok basit ama çok güzel bir sahne. Benny'nin bütün polisleri peşine takıp 8 tane kırmızı ışıktan geçip çöle doğru motorunu sürmesi ve benzininin bitmesi.
Nefis. Evet, çok güzel.
Orada inanılmaz bir ironi var. Ne özgürlüğünden bahsediyorsun.
Evet. Evet.
Benzini bittiği zaman seni yakalıyorlar yani.
Benzin özgürlükte bitiyor.
Bu da aslında Jack Nicholson çektiği hikayedeki o sığlığa da bir yandan da şey yapması, bir ironiyle yaklaşması bence.
Evet. Burada bir övgüyü hak eden biri daha görüntü yönetmeni Adam Stone. O kirlilik, o eskitilmişlik, 35 milimetre.
Çok güzel. Evet. Evet. 35 çekilmiş. Bir de 60'lar sanat yönetmenliğinde bahsedelim.
Evet.
60'lar hissini alıyorsun ama bir yandan da bir günümüz gibi de bazı yerler.
Günümüz. Evet.
Bu son dönemde çok yapılıyor farkındaysan.
Evet, çünkü izlemeyi kolaylaştıran bir şey.
Kolaylaştırıyor.
Hani tam bir dönem yaptığında bazı şeyleri belli bir izleyici kitlesine yönelirken bu şekilde yapılan sanat yönetimi, bu şekilde yapılan çekimler evet.
Gençleri falan da alıyor. Çünkü mesela Johnny'ye meydan okuyan o serseri genç oğlan 70'lerin ortası aslında o zaman.
Evet. Evet.
Ama hiç 70'ler bir tip değil yani.
Gibi değil. Evet.
Gayet 2000'ler, 2010'lar.
Bir sürü yakışıklı adam var.
İnanılmaz yakışıklı herkes.
<laughs> Evet. Ya bu arada bak şimdi tamamen bunun dışında geçen gün Twitter'a bir video düştü. 80'ler Amerika'sı böyle rock konserleri falan işte plajlardan insanlar olağanüstü güzel, fit, böyle bak tabii 80'ler bakmaya doyamıyorsun.
<laughs> 80'ler mi? Boşuna 80'leri savunmuyoruz.
Altını okudum, yani 70'ler ve 80'ler altını okudum. İnsanlar şey diyorlar, biz ne zaman şişmanladık bu kadar falan.
Evet.
Ne zaman bu kadar çirkinleştik şu insan ya böyle acayip bir estetik özlem içinde insanlar. İşte bu filmde biraz onu giderebilirler.
Tabii paketleme, evet. Evet.
Çünkü herkes çok güzel filmde.
Herkes çok bir de havalı ve motor havalı bir şey ya.
Çok havalılar yani.
Ben gerçi binemiyorum, korkuyorum ama her zaman bir motorun bir kere scooter'ı vardı, Uğur diye bir arkadaşım var.
Hiç binmedin mi?
Ya bin Derya abi dedi. Ya ben sevmiyorum falan, ben bisikletçiyim dedim. Ya bin bin falan dedi. Sonra gittim baktım gidiyorum. Neyse böyle bir alt yoldan gelirken freni gazı ayarlayamadım. Şeye çarptım. Duvara, bir bahçe duvarına çarptım. O oldu yani.
Ya ben kullanmadım, hep arkaya bindim. Hatta bacağımda yanık izi bizim Tamer'in bu egzosundan yandı.
Arkaya çok bindim canım. Egzosundan mı? Evet. Bütün arkadaşlarımız, senin ve benim çocukluk arkadaşımızın hepsi motor kullanıyor şu anda.
Evet. Motor, evet. Evet.
Çok, çok tabii ki o özgürlük duygusu çok güzel. Ama filme dönersek, film, ya benim izlediğim kopya çok iyi bir kopya değildi. Ama sinemada böyle görkemli bir şekilde özellikle izlenebilecek bir film.
Film güzel bir film. Çok daha iyi.
Bir de dediğim gibi o belgesel bakışı ben çok sevdim. Sıra dışı bir şey yaratmış çünkü. Belki orada hani belki sevmeyenler olabilir onu. Daha dramatik bir hikaye isteyen olabilir. Ama dediğimiz gibi o kadar dramatik bir şey yapılsaydı bu kadar başarılı bir film olmazdı bence.
Olmazdı. Çok ben senden biraz daha fazla beğenmiş olabilirim filmi.
Yo yo, beğendim ya. Düşündüm çünkü sabah kalktım filmi düşündüm.
Evet. Bu arada box office'ine de baktım. Böyle 8695 gibi falan bir rakam vardı toplamda. Çok fazla rağbet görmemiş ama böyle herhangi bir platforma falan düştüğünde insanlarda farklı bir etki yaratacağını düşünüyorum. Daha böyle platform filmi gibi
Evet. Ya bir de tabii belirli bir kesime de hitap eden bir tarafı da var yani.
hitap ettiği için. Evet, yani muhtemelen Amerika box office'i daha iyidir.
Ya annem seyretmez onu. Yani.
Başka başka yerlerde daha çok izleniyordur. Bizde işte motorcu tayfa izlemiştir. Haberi olmayan da çok.
Haberi olmayan çok var.
Yani böyle çok iyi duyurulmamış da bir film. Biraz böyle bayram kısmını da denk geldi zannediyorum o bayram günlerine.
Evet, galiba vizyona girişinde de bir takım gecikmeler falan filan olmuş.
Evet, öyle bir şeyler oldu. Dolayısıyla aslında izlenesi bir film.
Evet, samimi bir film.
Yani şöyle son bir şey, izlemeden önce biraz böyle 60'ların 70'lerin dünyasında neler oluyor? Özellikle yani Amerika'da o sosyopolitik ortam, sosyokültürel ortam nasıl? Ufacık bir bakış. İşte dediğim gibi Rotka.org'dan da bu Chicago Outlaws Motor Kulübü'nün bütün bilgileri var. Tarihsel, kronolojik.
Göz atarsanız film daha anlamlı hale gelecektir. Çünkü aslında bir alt metni de var. O dönem yaşanan olayların tezahürü, bu motosiklet kulüplerinin neden var olduğu, varlık sebebi neye dönüştü?
Oldu ve evrilip neye dönüştükleri.
Hepsi aslında o dönem yaşanan pek çok gelişmeyle ilgili diyebiliriz. Oyunculuklar çok iyi, müzikler çok iyi, görüntü yönetmenliği iyi.
Evet.
Jeff Nichols zaten özel bir yönetmen. Böyle sıra dışı işlere imza atmayı seviyor. Kişisel hikayeler anlatmayı seviyor.
Jodie Comer bebeğim çok güzel anlatıyor.
Çok seversin biliyoruz. Seviyor, seviyor.
Jodie Comer, Jodie Comer. Evet.
Evet, çok güzel anlatıyor. Ve o sadelik, işte o suratla oynanmışlık falan yok.
Evet.
Değil mi? Bütün o mimikler.
İnsan gibi insanlar karşımızda.
Evet, evet. Yine Tom Hardy çok güzel. Hı. Motosikletimiz de güzel. Kapanışı da Derya Erkenci'den rica edelim.
Vallahi ben sevgili arkadaşım Neşe tavsiye etti, izledim Bikeriders'ı, The Bikeriders'ı. Tavsiye ederim. İyi seyirler.
İyi seyirler.